Abi adınız Ahmet mi?
Yok.
Adınız Ahmet mi abi?
Yok.
Adınız Ahmet mi?
Yok.
Abi adınız Ahmet mi?
Hayır değil.
Abi adınız Ahmet mi acaba?
Hayır.
Bu abimizin adı Peki ya bu abimizin adı Ahmet mi?
Ekrem. Yok Ali.
Bu abimizin adı da Ama biz ne Ekrem abi ne Ali abi ne de Eryetiş abiyi arıyoruz.
Eryetiş.
Hele ki Mehmet abiyi hiç aramıyoruz. Biz ülkenin bir milyon dokuz yüz yetmiş üç bin yüz yetmiş dokuzunu oluşturan Ahmetler arasından yüz Ahmet'i arıyoruz. Peki neden? Hepimizin hayatında Ahmetler var ve onlar her yerdeler. Tıp, sanat, inşaat, yazılım, turizm, eğitim ama bunca hizmetlerine rağmen Ahmetlerin gerekli değerini gördüğünü düşünüyor musunuz? İşte tam da bu yüzden yüz tane Ahmet bulup onlara çok değerli olduklarını hissettirmemiz lazım. Yalnız bu düşündüğümüz kadar kolay olmayacak.
Ahmet az mı var ya?
Ahmetleri bulup değer verebilmemiz için ilk durağımız Eminönü Balıkçılar İskelesi.
Adınız Ahmet mi? Yok. Teşekkür ederiz. Adınız Ahmet mi?
Yok.
Pardon abi, adınız Ahmet mi? Kardeşim adın Ahmet mi?
Yok abi.
Abi adınız Ahmet mi? <laughs> Adınız Ahmet mi? Çok komik değil mi? Adınız Ahmet mi abi?
Yok değil. Hüseyin mi?
Değil. <laughs> Abi adınız Ahmet mi?
Yok yok yok. Hayır. Yok yok yok. Yok.
Teşekkür ederiz.
Bir saatin sonunda ilk Ahmet'imizi bulmuştuk.
Gel soralım. Pardon. Adınız Ahmet mi acaba?
Evet abi.
Ahmet Bey, uzun zamandır sizi arıyoruz da size bir şey hediye etmek istiyoruz eğer sizin için de uygunsa. Hiçbir ücret veren bir şey istemeyeceğiz. Ahmetler Birliği'nden geliyoruz. Size bir zarf hediye etmek istiyoruz. İçinde teşekkür mesajı bulunan.
Yok, istemiyorum.
Çok hızlıca verebilir miyim? Birinci Ahmet olarak.
Hayır.
Teşekkür ederim.
Birinci Ahmet başarısız.
Şimdi şöyle bir sıkıntımız var bence. Adamlar bir şey satacağız sanıyorlar. Farklı bir strateji belirlememiz lazım.
Videonun ilerleyen kısımlarında farklı bir stratejiye geçeceğiz ama bunun için henüz çok erken.
Adınız Ahmet mi abi? Adınız Ahmet mi abi?
Yok.
Abi adınız Ahmet mi?
İyi.
Abi adınız Ahmet mi? Adınız Ahmet mi?
Yok.
Teşekkür ederiz. Merhabalar. Adınız Ahmet mi acaba?
Sen kimi arıyorsun baba?
Ahmet abi arıyoruz.
Öyle bir şey yok işte bak. Burada milleti nasıl ediyorsun?
Yok mu?
Ahmet'miş, Mehmet'miş.
Yok mu Ahmet abi? Eyvallah.
Bizim tek istediğimiz Ahmetlere değer vermek ama bunu bilmeyen insanlar bizi hem azarlıyor hem de trip atıyor.
Adınız Ahmet mi acaba?
Yok yok.
Yok yok. Adınız Ahmet mi?
Ahmet.
Teşekkür ederiz. Muhammed dedi. <laughs> Adınız Ahmet mi? <laughs> Mehmet. <laughs> Çok Mehmet var ya. Adınız Ahmet mi? Oğlum herkes bir şey satacağız sanıyor ya. Abi adınız Ahmet mi acaba? Teşekkür ederiz.
İki saatten fazla oldu ve elimize yüz küsür insandan sadece bir olumsuz Ahmet geçti. Ahmetleri çekebilmek için farklı bir stratejiye geçeceğimiz kesin. Ama ona geçmeden önce farklı bir noktada daha deneme yapmak istiyoruz.
Abi adınız Ahmet mi? Hayır değil. Teşekkür ederiz. Adınız Ahmet mi?
Yok.
Ahmet mi adınız abi?
Değil. Mehmet yakalayamadım.
Hadi be.
Mehmet varmış oğlum.
Hakikaten ha. Bir an Ahmet sandım, öyle bir durdu ki. Abi adınız Ahmet mi acaba?
Hayır. Ya Ahmet mi arıyor?
Ahmet arıyordu abi.
Kim istiyor? Para Para vereceksiniz verin.
Herhangi bir Ahmet. Yok, para vermeyeceğiz de.
üç saatin sonunda sıfırda olsak da pes etmeye asla niyetimiz yoktu.
Adınız Ahmet mi?
Ekrem.
Abi adınız Ahmet mi?
Yok Ali.
Ahmet az mı var ya?
Hepsinden kaçıyor herhalde. Bir oran var.
seksen dört milyonda iki milyon Ahmet varsa seksende iki.
Böyle
<laughs> Abi adınız Ahmet mi acaba?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Efendim?
Adınız Ahmet mi?
Volkan.
Teşekkür ederiz abi. Ahmet arıyoruz da.
Ha, Ahmet.
<laughs> Evet.
Benim ismim Volkan.
Memnun olduk abi.
Yanardağ.
Eyvallah. Volkan Yanardağ Ömer bir işine yararsa abinin adı. Adınız Ahmet mi?
Hayır.
Teşekkür ederim. Yine Muhammed ya. Ne yapacağız oğlum?
Ve o üç saatin ardından hiç beklemediğimiz bir anda geldi.
Pardon abi. Adınız Ahmet mi acaba?
Buyurun.
Adınız Ahmet mi?
Evet.
Biz Ahmetlerle alakalı çalışma yapıyoruz da Ahmetler bizim için çok değerli.
Yok, tamam, tamam, Tamam tamam.
Maalesef Ahmet abim elimizden kayıp gitti.
Herkes para isteyeceğiz sanıyor. <laughs> Abi adınız Ahmet mi acaba?
Yok, Mehmet.
Teşekkür ederiz.
Ne?
Yine Mehmet çıktı abi, ne kadar çok Mehmet var. Var ya, Mehmet yapsaydık şu an beş falan olmuştuk herhalde.
Mehmetler konuşuyor. Ahmetler M C ya.
Ahmet mi arıyor?
Ahmet arıyoruz abi.
Kaç tane Ahmet?
yüz tane Ahmet arıyoruz. <laughs> Bulamıyoruz ama ya.
Ya.
Bulunca da para isteyeceğiz sanıyorlar. Halbuki teşekkür kartı vereceğiz Ahmetlere ama bakalım. Adınız Ahmet mi?
Değil. Mehmet.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Ne Mehmet varmış oğlum?
Oha! Altıncı Mehmet.
Altıdan fazla bu arada ya. Ona yaklaşıyor.
Böyle bitmez oğlum. yüz tane daha bir tane arıyoruz. Adınız Ahmet mi? Değil mi?
Speak English. Your name is Ahmet?
No. Thank you.
What's your name? Demir. Okay.
Thank you. <laughs> Adını niye soruyorsun oğlum? <laughs> Ahmet değilse salla. Adınız Ahmet mi?
Adımı var ya, tahmin et, yüz kere de hak veriyorum.
<laughs>
İstediğini ısmarlayacağım. İstediğini alacağım.
O kadar zor.
O kadar zor.
Orhan nasıl olsun yüz tane bil diyemezsin diyor.
Bak, yüz tane.
İmkansız bilmeniz abi. Ne?
Er yetiş.
<laughs> İmkansız, ilk defa duyuyorum maşallah. İyi günler abi. <laughs> Er yetiş.
Er yetiş ya abi.
Er Yetiş abiyi bulduktan sonra şunu fark ettik ki bu taktikle Er Yetiş bulursunuz ama Ahmet'i asla. İşte bu yüzden taktik değiştirme zamanı.
Bence yapamayacağız ha. Ya bu stratejiyle yapamayacağız. Farklı strateji denememiz lazım. Biz bir parfüm satıcısına benziyoruz.
Evet.
Cümleyi netleştirmemiz lazım. Pardon, Ahmet misiniz? Evet Ahmet'im diyecek. Sonra bunu acil size vermemiz lazım oğlum.
Bunu acil size vermemiz lazım.
<laughs> Patlayacaksın. <laughs> Sen de patlasın. <laughs> Strateji değiştirmemiz lazım. Nasıl olacak bilmiyorum ama.
Problemimiz çok açık. Ahmetler onlardan bir şey isteyeceğimizi sanıyordu ve bu yüzden bizimle iletişime geçmiyorlardı. Bu problemi çözmenin yolu da onlara iletişime geçmeden onlara karşılıksız bir şey vereceğimizi belli etmek. Aynı sizin ben demeden bu videoyu beğenip yorum attığınız gibi. Aklımızdaki plan şuydu. Simit satan bir arabacıyla anlaşıp arabaya pankart asmak ve pankarttaki yazıyla Ahmetleri yanımıza çekmek.
Abi selamünaleyküm. Bir şey teklif edeceğiz abi size de. yüz Ahmet deneyi diye bir video çekiyoruz. Ahmetlere değer vermeye çalışıyoruz. Sizin bu arabaya bir tane Ahmetlere simit bedava diye araba alsak, her satılan simidin parasını biz ödesek olur mu?
Yok, teşekkür ederim abi.
<laughs> Teşekkür ederiz. <laughs> Kabul etmedi. Abi kolay gelsin. Abi biz bir YouTube videosu çekiyoruz da Ahmetlerle alakalı. Sizin bu mısır arabasına Ahmetlere mısır bedava yazsak, ücretini biz ödesek, Ahmetlere bedava mısır versen olur mu?
Parası bizden. Sadece biz burada mısır vereceğiz böyle.
Kaç tane Ahmet gelecek onu bilmiyorum.
Ne kadar gelirse biz ödeyeceğiz. yüz Ahmet'e kadar hepsini ödeyeceğiz. Ondan sonra pankart kaldırırız.
Yani sen de satmış oluyorsun
Olur mu?
Biz pankart hazırlayıp geliyoruz hemen. Tamam. Teşekkür ederim. Ne kadar mısırın tanesi? elli lira. Tamam, eyvallah. Hazırlıyoruz biz pankartı. <laughs> Tamam, kabul etti. <laughs> Biraz pahalıya patlayacak Ahmetler bize ama yapacak bir şey yok. Hadi hazırlayalım pankartı. Selamünaleyküm. Abi şey arıyoruz. Siyahın üstüne yazabileceğimiz kalın beyaz bir kalem.
Siyahın üzerine beyaz kalem yazar abi.
Evet, hafif kalın olursa güzel olursa. Bu bize bir şey kazandıracak gibi hissediyorum. Mısır.
Evet, bayağı kalındır.
Nasıl yapacağız? Kimlik mi isteyeceğiz?
Evet abi. <laughs> Kimlik istememiz lazım.
Ahmet'e mısır beleş. Ahmetler Birliği'ne katıl. Aranızda Ahmet var mı? Bakalım bunlar Ahmetlerin ilgisini çekecek mi?
Evet arkadaşlar, aranızda Ahmet var mı? Ahmet! Mısır bedava. Ahmetlere mısır bedava.
<laughs> Ahmetlere mısır bedava abla bugün.
Nerede bu adam?
Gerçekten. <laughs> Biz değiliz ama Ahmetleri sevdiğimiz için Ahmetlere bedava mısır veriyoruz. Herhangi bir Ahmet. Ahmetlere mısır bedava bugün abi.
Pankartlar çok hızlı ilgi toplamaya başladı. Bizim de moralimiz yerine geldi ve heyecanlanmaya başladık.
Olmaz abi, Ahmet lazım bize. <laughs>
Evet arkadaşlar, ismi Ahmet olana mısır bedava. Aranızda Ahmet yok mu? Gel Ahmet. Mısır bedava gel.
Bugün Ahmetlerin günü abi.
İlk Ahmet'imizi bulmuştuk ve bu bizi aşırı mutlu etti.
Evet, Ahmetlere mısır bedava.
Eyvallah abi. Abime bir tane mısır verelim.
Haşlama mı köz mü?
Her Ahmet'e bir hediye kartı veriyoruz. İçini açıp okuyabilirsiniz. Ahmetlere gerekli değerin verildiğini düşünmüyoruz. O yüzden böyle bir eğlenceli bir şey yapmak istedik. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. İnşallah gerekli değeri görürsünüz abi hayatınızda. <laughs> İşe yarıyor, işe yarıyor. Güzel.
Birinci Ahmet'i bulmamız dört saatimizi alsa da moralimiz yerine gelmişti ve aşırı mutluyduk.
Evet, Ahmetlere mısır bedava. Buyurun. İsmi Ahmet olan var mı?
Maalesef abi.
Sadece niye Ahmet'e ya?
Bugün Ahmetlere özel abi.
Göbek adım Ahmet.
Bereket versin.
<laughs> Maalesef.
Çıktı mı hiç Ahmet?
Bir kişi çıktı şu an. Bakalım abla. Ahmetlere mısır bedava. Aranızda Ahmet var mı? Keşke çok paramız olsa full böyle yapsak.
Benim adım Ahmet.
E, tabii. <laughs> Kimlik görmem gerekiyor.
Göbek adım Ahmet.
<laughs> Maalesef. Ahmet mi abi isim? Aynen. Buyurun abi. <laughs> Bir mısır da Ahmet abiye. Abi Ahmetlere gerekli değerin gösterilmediğini düşünüyoruz. O yüzden böyle bir şey planladık. Aynı zamanda bugünün ikinci Ahmet'i olduğunuz için bir teşekkür kartı veriyoruz.
Evet, haşlama mı köz mü?
İnşallah bundan sonra daha çok değer görürsünüz abi. Afiyet olsun abi. Buyurun abi, isim Ahmet mi? Buyurun, bedava mısır verelim.
Alalım abi.
Üçüncü Ahmet'i de çok hızlı bulmuştuk.
Kimlik görebilir miyim sadece?
Kimlik mi?
Yani Ahmet olduğunuzdan emin olmam lazım. Tabii abi, buyurun bedava mısır. Ahmet mi abi?
Afiyet olsun. Abi Ahmetlere gerekli değerin gösterilmediğini düşünüyoruz. Bugünün de üçüncü Ahmet'isiniz. Şöyle teşekkür kartımız. Siz de dördüncü Ahmet oldunuz. Teşekkür ederiz.
Üçüncü ve dördüncü Ahmet'ten sonra etrafımız o kadar kalabalıklaştı ki neredeyse Ahmetlere yetişemiyorduk.
Ahmet mi? Gel abi, afiyet olsun. Bakalım abi. Afiyet olsun abi. Abi bu da size teşekkür kartı. Ahmetlere gerekli değerin verilmediğini düşünüyoruz. Bu yüzden yapıyoruz bunu.
Ahmet'le ilgilenin. Bir tane veriyorum. Arkadaşım Ahmet burada.
Ver abim. Bugün altıncı Ahmet'isiniz. İçinde güzel bir not var. Size gerekli değerin verilmediğini düşünüyoruz. <laughs> İyi günler abi. Ahmet mi? Afiyet olsun abi.
Kaç oldu?
Mehmetlere yok mu abi? Ahmetlere mi ya? Bugün Ahmetlere. <laughs> Belki yarın da Mehmetlere yaparız.
Her şey çok iyi giderken bir abla geldi ve hiç beklemediğimiz bir şey söyledi.
Buyurun. Ahmetlere gerekli değerin verildiğini düşünmüyoruz. O yüzden onlara destek olmak istiyoruz. Yok, hiçbir şey yok. Sadece Ahmetlere gerekli değeri verelim diye. Allah rahmet etsin. Kimlik görebilir miyim hemen? Afiyet olsun. <laughs> Buyurun. Bir de teşekkür kartımız var. Bugünün yedinci Ahmet'isin. sekizinci Ahmet'isiniz bugün. dokuzuncu Ahmet'isiniz. onuncu Ahmet'isiniz. İnşallah hayatınızda gerekli değeri görürsünüz. Bugün Ahmetlere değer vermeye çalışıyoruz.
Öyle mi?
<laughs> Aranızda Ahmet var mı?
Ahmet olmasak da takipçilere de bedava mı?
<laughs> Size de verelim abla. <laughs> Afiyet olsun. Abla da bizden.
Abi sen YouTuber değil misin?
Evet.
Abone olsunlar, evet, bedava.
<laughs> Eyvallah. Abi bugünün on ikinci Ahmet'isiniz. Teşekkür ederiz. Ahmetlerin gerekli değeri görmediğini düşünüyoruz. Size değer vermeye çalışıyoruz.
Evet, aynen aynen. Aynen güzel.
Katılıyorsunuz değil mi abi?
Katılıyorum abi, katılıyorum.
İnşallah bugünden sonra daha çok değer görürsünüz.
Oğlum para var mı içinde?
Ka- para yok ama bir not var. Okuyun. Tepkinizi merak ediyorum.
Kardeşim eyvallah, sağ olasın.
Afiyet olsun abi. Afiyet olsun kardeşim. Bir Ahmet daha. Bir de sana teşekkür kartı vereceğiz. on üçüncü Ahmet'isin. Allah'a emanet. Afiyet olsun.
Ahmetler birbirinden mi kaçıyor? Göbek adım Ahmet.
Olmaz abi, kimlikte yazması lazım. Abi bugünün on dördüncü Ahmet'isiniz. Bugün on beşinci Ahmet oldum. Teşekkür ederiz. İçinde de bir mektup var, okursan seviniriz. İnşallah hayatına daha çok değer görürsün.
Şaka değil yani.
Yok, gerçek, evet.
Bu mektubu takdim ederken gözlerimiz doluyor. Ahmet Bey, siz olmadan Türkiye eksik oluyor.
Afiyet olsun. <laughs> İnşallah daha çok değer görürsünüz hayatınızda.
on beşinci Ahmet'e de değer verdik ve her şey çok iyi gidiyordu.
Aranızda Ahmet var mı? Gel gel gel. Bugün Ahmetlere değer veriyoruz.
Ama yanımıza gelen bu abi bir an her şeyi bitirecek sandım.
Herhangi bir kazancınız yok.
Yok, hiçbir kazancımız yok abi. İsim Ahmet mi? Eyvallah abi.
Büyükşehir zabıta, o yüzden sordum abi.
Nasıl abi, iyi gidiyor mu? <laughs> Evet, beklediğimden az yani.
Ahmet azmış ya.
on altı tane bulabildik. <laughs>
Bir de Ahmet rolü yapmaya çalışan insanlar çıkmaya başlamıştı.
Benim adım Ahmet.
Kimlik görebilir miyim abi mümkünse? <laughs> Kimlik gör...
Evde bana hep Ahmet diyorlar ya.
<laughs> Kimlik gördüğümüzde veriyoruz abi. <laughs> Eyvallah. <laughs> Teşekkür ederiz abi, iyi günler.
Ben Ahmet'im hadi.
Kimlik görürsen veririm abi.
Ben Ahmet'im hadi ne diyorsun?
<laughs> Kim, kimlik var mı abi? Kimlik varsa bedava mısırımız var.
Tamam be, kimlik Ahmet'im işte ben.
Abi kimlik lazım abi, öyle olmaz.
Neyeceğim ben ya? Ahmet'im ben Ahmet. Ben Ahmet'im.
Abi kimlik Lazım, kimlik.
Lan arkadaş bizi Ahmet deriz daha inanmadılar.
Ahmetlere bedava bugün. Değil mi Ahmet? <laughs> Az daha küfür yiyeceğiz bedava mısır dağıtıyoruz diye. Ahmet olmayan herkes küfür ediyor.
Evet, Ahmetlere mısır bedava.
Bugün Ahmetler kazanıyor. Oğlum bitti lan, Ahmet tükendi. Ahmet Bey bize ulaşsın. Bedava diyoruz yine yok. Buyurun.
Ahmet abimi ararsam konuşursam sonra.
Ahmet abimiz var bizim bir tane.
<laughs> Nasıl yapalım? Onunla görüntülü konuşsak olur mu? Tamam, o şekilde yapalım. Arıyor musunuz abi?
Canlı yayın kabul mü?
Olur, görüntülü olur. Olur görüntülü.
Hepimiz olsun.
O kadar paramız yok ama.
Dur bir saniye.
Bekliyorum. Görüntülü mü arıyorsunuz?
Evet.
Tamam, olur.
Evet.
Kabul. Ben görüşeceğim ama.
Tamam.
O da inşallah işte değildir.
İnşallah. Bak Ahmet'i buldum. Konuşacaksın.
Tabii abi, hemen görüşelim.
Ha, konuş.
Merhabalar Ahmet abi. Nasılsınız? İyi misiniz Ahmet abi? Sizin adınızda burada bir tane mısır hediye edeceğiz. Bir de bir tane notumuz var. Bugün on sekizinci Ahmet'isiniz. Siz okur musunuz notu ona?
Ahmet Bey'e bugün size bu mektubu takdim ederken gözlerimiz doluyor. Ahmet Bey, siz olmadan Türkiye eksik olurdu.
<laughs> Ahmet Bey, size gerekli değerin verilmediğini düşünüyoruz.
Hepimiz.
Ahmet'imiz değerlidir.
Çok değerli. Gerekli değeri vereceğiz ona yavaş yavaş inşallah.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz abi, ne demek.
Hatıra kalın.
Eyvallah abi.
Teşekkür ederim. Hadi canım.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Dur ben çekebilir miyim?
Tabii ki çekebilirsiniz. Ahmetlere mısır bedava. Ahmet Bey bize ulaşsın.
Tamamdır. Ben ona gönderiyorum.
Selamınızı iletin. Ahmet Bey'e mısır bedava bugün. Yok mu Ahmet, verelim.
Kampanya ne kadar sürüyor?
Allah birazdan paramız bitince biter. Afiyet olsun, gel. İstediğin mısırı alabilirsin. Al, bu da sana bir mektubumuz, okursun. İnşallah çok mutlu olursun ileride. Hadi afiyet olsun, görüşürüz. Afiyet olsun abi, buyurun. İstediğinizi alabilirsiniz. <laughs> Bugünün on yedinci Ahmet'isiniz abi.
Evet.
Teşekkür mahiyetinde içinde güzel bir not var. Okursanız seviniriz. Ahmetlere gerekli değerin verilmediğini düşünüyoruz. O yüzden size değer vermeye çalışıyoruz. Katılıyor musunuz abi?
Aynen öyle.
Gerekli değer verilmiyor size abi.
Verilmiyor.
Verilmiyor.
Bu değeri e, bir şekilde geri getirmemiz lazım.
Yavaş yavaş halledeceğiz abi.
Hatta Bugün annemle konuştuk. Annem dedi ki Ahmet ismine dedi bayılıyorum dedi.
Biz de çok seviyoruz Ahmetleri abi.
Senin ismin de mi Ahmet?
<laughs> Değil ama seviyoruz Ahmetleri.
Peki bu Ahmet olayına nereden girdi?
İçimizden geldi, Ahmetlere değer vermek istedik, çıktık mı?
Çocuklar hakkınızı helal edin.
Helal olsun, afiyet olsun abi, şifa olsun. Bugünün de yirminci Ahmet'isiniz abi.
Valla.
Ahmetlere gerekli değerin verilmediğini düşünüyoruz.
Haklısın ya.
İçinde de güzel bir not var, okursanız mutlu oluruz. Afiyet olsun.
Proje çok iyi.
Teşekkürler.
Tamam. Bir tane de abla Ahmet olmadan da takipçim diye verdik. Toplamda yirmi mısır sattık. Yeter. Yoksa altından kalkamayacağız. <laughs> Ahmetleri toplamak için böyle bir kampanya başlattık. yirmi tane Ahmet'e ulaştık. Teşekkür ederiz yardımcı olduğun için. Allah razı olsun.
Paramız yetmediği için yirmi Ahmet'te kaldık ve bugünü böylece kapatıyoruz.
Geriye kalan seksen tane Ahmet'e değer veremediğimiz için bütün Ahmetlerden sonra da hepinizden çok özür diliyorum. Ama merak etmeyin, bunu telafi edeceğiz. Aşağı yazmış olduğunuz yorumlar arasından bir isim seçeceğiz. Ve o isimdeki yüz tane insana değer vereceğiz. Ve bu sefer çok daha tecrübeli ve çok daha profesyonel yapacağız bunu.
Ahmetler birbirine mi katıyor?